yirmi sekiz Ekim'in akşamı ta oradan ben çıkardım o yollardan. Birkaç arkadaş olurduk. İshak diye bir arkadaşım vardı. Allah rahmet eylesin, öldü. O bir tane daha yanılmıyorsam Alaaddin diye bir arkadaş vardı. Onlarla iki üç kişi inerdik çarşıya bayrama. O zaman iki tane parti vardı. Belki üçüncü, dördüncüsü var ama ben onları unutmuşum. Bunun bir tanesi Demokrat Parti, diğeri de Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Partilerin önünde devamlı davul çalardı. Bayramların kutlanış tarzı devamlı davul çalardı. Halk da gelir, horon halkaları kurar, orada oynardı. Ee, çok ciddi bir heyecan duyardım ben. Çok net konuşuyorum. Zaten bu heyecanı yakalamak için ta oradan şehire yürüyerek inerdik. Ve dönüşte yine yürüyerek çıkardık. Şimdiki gibi değil. Arkadaşlar, bayram sevinci bizim o dönem, çocukluk dönemimiz, gençlik dönemimiz doruk noktada yaşanırdı. Bayram kutlamaları, okulların iştirakı, askerin efendime söyleyeyim e, hükümet binasının önünde yürüyüşü, öğrencilerin yürüyüşü hakikaten çok ciddi etki yapıyordu. E şimdi bakıyorum bunların hiçbiri yok. Hatta halk bayram yerinde yok. Yani millet sönmüş. Milleti söndürdüler.